Cumhuriyet Halk Partisi meclis açılış oturumuna ve resepsiyona katılmayarak hata mı etti? Bence hayır. Tam yapılması gerekeni yaptı. Peki bu tavrıyla hepten yalnızlaşır mı? Belki. Ama şu da var. Hayran bakışlarla Erdoğan'ın çevresini saranların o toplu fotoğrafı karşısında şimdi Özgür Özel'in ülkenin gerçek ve yegane muhalefeti benim deme şansı doğdu. Cumhuriyet Halk Partisi o fotoğraftan rahatsız olan herkesi kucaklayarak daha da büyüyebilir şimdi. Diyorlar ki ne güzel ülkenin Cumhurbaşkanı bütün liderleri toplamış, güle oynaya sohbet ediyor. E, yıllardır özlediğimiz ortam bu değil miydi? Gerçekten de öyleydi. Alabildiğine kutuplaştırılmış Türkiye'nin bu birliktelik manzarasına o kadar ihtiyacı var ki. Ama ülkeyi bir nefret söylemiyle kutuplaştıran bizzat Erdoğan değil mi? Bir birliktelik olacaksa onunla değil, ona karşı olabilir ancak. Türkiye'nin seçilmiş belediye başkanlarını seher baskınlarıyla toplatan, kendisine karşı ağzını açanı hapse tıktıran, her gün muhalefete öfke yağdıran bizzat o değil mi? Onun çevresinde bir sevgi çemberi oluşturup baskı politikalarına meşruiyet kazandırmak, baskı rejiminin ömrünü uzatmaktan başka neye yarar ki? Erdoğan'ın en büyük ihtiyacının meşruiyet olduğunu bizzat Beyaz Saray söyledi. Rakiplerini hapsettirerek hükmeden bir otokratın önünde hazır ola geçip ona meşruiyet kazandırmanın ne alemi var ki? Tabii demi anlıyorum. A K P'nin baskısına en çok maruz kalmış olanlar onlar. Şimdi bir süreç yürüyor ve kendi tabirleriyle teraziyi dengede tutmaya çalışıyorlar. Ancak dün konuştuğum birkaç eski milletvekili terazinin dengesinin şaştığından yakındı. Müzakere süreci kopmasın derken tabanla ilişkiyi koparma riski var. Umarım sarayla verdikleri bu görüntüden yarın pişman olmazlar. C H P'ye gelince mecliste Mustafa Keser eşliğinde Erdoğan'la sohbet etmektense İstanbul'da miting yapmak çok doğru karardı. Sokakta halkla buluşmak, toplumun direncini artırmak, otokrasiye karşı demokrasi bayrağını taşımak son derece değerli. Kimse umutsuzluğa kapılmasın. Yalnız kaldığı söylenen Özgür Özel'in halkla çektirdiği fotoğraf, meclisteki Hayranlar Kulübü fotoğrafından çok daha etkili ve çok daha kalıcıdır.